Ve her, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir video çekiyorum arkadaşlar. Brookhaven oynuyoruz bugün ama ben premium aldım. Bakar mısınız? Premium aslında almadım da arkadaşlar. Birisi bana atmış herhalde. Ben bilmiyorum yani. Ben şu ana kadar hiç premium'u bile elime sürmedim yani. Birisi bana atmış mıdır nedir? Arkadaşlar premium'da çok güzel özellikler var yalnız. Ben bu özellikleri çok seviyorum. Mesela, mesela böyle bir e, bir şey aldık. Bakar mısınız? Müzik çalabiliyor muyuz arkadaşlar? Ha, müzik almamış. Premium özellikler harika arkadaşlar. Çok güzel. Siz de bence alın ama ben e, Robux yükleyerek almadım arkadaşlar. Bir bana atmış mıdır nedir arkadaşlar. Neyse ben başka evde alacağım bu arada arkadaşlar sizlere. Ben mesela şu evi aldım. Ben şimdi size başka bir ev göstereceğim arkadaşlar premium'da. Aa, başka bir kişi daha premium almış. Oha. Arkadaşlar ben şimdi premium özelliklerinden olan bir helikoptere bineceğim arkadaşlar. Helikopterle sürebiliyorduk premiumla o özellikle. Yani ben biliyorum. Benim arkadaşım Deniz öğretmişti o şeyi. Ve bir de ben de YouTube'da videoda da görmüştüm. YouTube'da. Şimdi arkadaşlar şimdi ise helikopter sürmeye geldik. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa Brookhaven'da Brookhaven helikopter süreceğiz. Hadi bakalım. Umarım belki birisi bana atmıştır arkadaşlar. Umarım hep kullanabilirim. Oha, çok güzel. Ah, bir dakika bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Ha, bu butonlarla kullanıyoruz. Çok güzelmiş özelliği arkadaşlar. Neyse hadi şimdi kullandım. Bunu ben ee, şey e, ne yapalım? Evin dost süresini bekliyorum arkadaşlar bitsin diye. Ve bir de arkadaşlar bu sefer yani böyle güzel bir şey daha, bir güzel bir ev daha alacağım arkadaşlar. O sizin istediğiniz mi olsun ya? Arkadaşlar bu arada bu videoya on bin like istiyorum arkadaşlar. Bakın ben size premium alacağımı dedim ve almadım aslında. Ben Robux yükleyerek almadım. Birisi bana atmış olabilir. Şimdi arkadaşlar ben size premium araçları tanıtacağım. Şöyle sadece premium e, evleri evlerden bir tanesini gösterebilirim şimdilik. Şimdi arkadaşlar e, bir, bir araç mesela, mesela şu hoverboard. Bakın arkadaşlar çok güzel.
Ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Kalbim şu an küt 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 atıyor vallahi. Bu videoyu on dört dakika sürdürdüm. Yani çok güzel bir video oldu. Hadi on dört dakika sürdürdüm. Arkadaşlar e, şu aracı göstereceğim size. Ben pembeye boyadım bu aracı. İsterseniz sizin için maviye boyayabilirim. Şu renk. Heh, boyadım. Bakın arkadaşlar böyle çok güzel bir arabamız var. Premium araçlardan gerçi. Mesela arkadaşlar e, arabanın arkasına böyle çok güzel bir yangın çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hala evin süresini bekliyorum. Arkadaşlar bu arada evi e, evlerden, premium evlerden bir tanesini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Benim bu istediğim bir ev olacak gerçi. Benim bir istediğim ev. Şöyle isterseniz premium araçlarla birlikte gezelim. Arkadaşlar bu arada ben e, hikaye de oluşturabilirim belki premiumda. İyi ki e, bir iki üç dört beş altı yedi Yıldız hesabına almışız premiumu. Çok güzel bence arkadaşlar. Premium harika. Bak harika. Ah, teker mi? Tekerlek mi gitti? Tekerlek mi gitti? Tekerlek gitti. Arabanın tekerleğini söktüm. Gidiliyor mu ama tekerlek söktüğünde? Ha, gidiliyormuş. Ve arkadaşlar bir tane daha polis arabası var. Polis arabasına bakın arkadaşlar. Ha, çok güzel. Ay, bu benim favorim olabilir premium araçlardan bu. Ay çok güzel. <laughs> Hala evin süresi bitmedi. Çıldıracağım. Yummy Fast Food. Aa, bir araba. Arabamı sileceğim. Bence arkadaşlar süper arkadaşlar bu premium. Premium ev açtık arkadaşlar. Ve ben şimdi bir ev alacağım. Mesela şuradaki evi alacağım arkadaşlar. Süper. Arkadaşlar premium olunca harika ya. Ha, çok güzel ya. Şu ev mi alsak ya? Aynen şu evi alacağım. Oy çok güzel. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aşırı çok. Karakterlerimi kar karakterimi yapayım mesela şu. Çok güzel şey. Ha, çok güzel. Premium. Saç da seçeyim. Premium yüzleri kilitli mi hala bende premium yüz acaba? Bir bakayım arkadaşlar. Premium yüz kilitli mi bende? Umarım kilitli değildir. Çok tatlı oluruz ya. Premium yüz. Kilitli mi? Kilitli, kilitli, kilitleri açabiliyor muyuz? Ha, açamıyoruz. Bir dakika, ben bir yüz seçeyim buradan. Hangisi seçsek?
Neyse, premiumumuz herhalde yok. Ben yanlış duymuşum demek ki. Mesela şöyle bir saç var. Bu saçı alayım mı? Ay çok tatlış oldum ya. Ay çok güzel oldu. Aa. Şunda mı? Ah, çok güzel oldu arkadaşlar. Saçlarım da böyle dalgalı dalgalı oldu. Aa, ev yapabiliyoruz. Şu evi yapacağım arkadaşlar. Oho, geldi. Çok güzel bir ev. Havuzu sileyim mi? Bence bu premium'un özellikleri bence harika arkadaşlar. Bakar mısınız? Premium evi açtık yalnız arkadaşlar. Bir premium evi açtık. Bakar mısınız? Harika gerçekten. Oha, çok iyi. Çok iyi premium özellikler arkadaşlar. Ben bayıldım. İsteyen gezebilir, kapıyı açık bırakıyorum. Hiçbir sakıncası da olmaz. Oha, kaliteye bak. Aa, çok güzel. Arkadaşlar ev çok güzel. Bayıldım eve. Oo, çok güzel. Bu evi mi yapsam bundan sonra? Süper. Evin içerisi çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir arkadaş evime girmek istiyor. Girebilirsin arkadaşım. Ev sana kapıyı açık. Kapısı açık evin arkadaşlar. Böyle isteyen girebilir. Yani evime isteyen girebilir. Arkadaşlar acaba ev yakma özelliğini bana vermiş mi bu premium? Merak ettim. Evimi yakabiliyor muyum şimdi? E bir dakika. Evimi yakamıyorum. Arkadaşlar evi yakamıyorum. Aa, ev yakamıyorum ya. Bence çok güzel bir ev şu anda aldığım ev. Benim aldığım ev şu ana kadar favorim olabilir. sekiz dakika sonra başka ev mi yapsak? Aa, o zaman dakika bitiyor ya. Neyse. Arkadaşlar on dört dakika sürdüreceğim dedim. sekiz dakikası geçti. Arkadaşlar böyle bu videoya like atanları umarım Allah onlara da premium verir. Yani ben şu ana kadar premiumu bedava bir şekilde aldım. Yani Robux yüklemedim. Benim hesabıma kadar şu anda sıfır Robux var. Arkadaşlar belki arkadaşım Elizya oyundadır. Belki o yüklemiştir. Bakayım arkadaşım Elizya oyunda mı? Bakayım.
Değil. Oyunda değil herhalde. Aynen. Arkadaşlar ne olur bu videoyu like atın. Gerçekten bakın. Sizler için o kadar premium videosu çektim. Bakın. Sizler için premium videosu çektim. O kadar da ayaklarım şu ana kadar tir tir tir. Kalbim şu an küt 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 atıyor. Ayaklarım tir tir titriyor gerçekten arkadaşlar ya. Çok güzel premium. Ve bir de arkadaşlar ben şu garaja güzel bir araba sokmak istiyorum. Hangi arabayı sokalım? Şu traktörü sokmak istiyorum. Hoşuma gitti bu traktör. Aa, çok güzel traktör. Bir dakika ben şu garajımı açayım. Garajı açtım. Hı. Ay, çok güzel. Ay ne güzel ya premium. Arkadaşlar aslında premium'u herkes böyle alamaz yani. Ben aldım. Ama ben Robux yükleyerek almadım yani. Premium'u böyle herkes alamaz. Bazı kişiler alabiliyor ama bazı kişilere bedava falan gelebiliyor arkadaşlar. Premium böyle herkes alamaz. Yani bazı kişiler alır, bazı kişiler alamaz arkadaşlar. Başka ev daha yapacağım arkadaşlar. Bu arada ben. Arkadaşlar ben en çok premium'da neyi seviyorum söyleyeyim mi? Premium'da en çok havuz açmayı seviyorum ben. Evi de size, size gezdirdim, betimledim. Harika bir ev bence. Premium'un özellikleri benim için çok hoşuma gitti. Bakın arkadaşlar. Ben arkadaşlar bak ben arkadaşlar bakın ben premium ben şu evi almıştım mesela. Premium ev değil de şu evi almıştım ve buradaki şeye basmıştım. Havuz pool çıkmıştı. Yani bu evden bahsetmiyorum. Ve bir de arkadaşlar havuz pool çıktığında ben çok böyle şaşırdım. Ve ben de bu evi aldım. Garajı açalım, arabamızı alalım, gezmeye gidelim. Arkadaşlar çok güzel bence bu premium ya. Siz de alın. Siz de doyasıya keşfedin premiumu. Çok güzel gerçekten. İnsan böyle heyecanlanıyor böyle falan. Falan filan çok heyecanlanıyor. Neyse. Başka ev yapabilir miyim? Neyse arkadaşlar. on bir dakika geçmiş. üç dakika sonra videoyu bitirmek zorundayım. Yani o yani isterseniz on beş dakikada sürdürebilirim ha arkadaşlar. Benim için faydası olmaz. Neyse arkadaşlar da on beş yapayım ben bu süreyi.
Bence arkadaşlar çok güzel bir evimiz var. Ben bu evi çok beğendim. Bir de arkadaşlar ben birazdan şurada güzel bir ev var. Bu evi yapacağım. Harika. Yani video o zaman kapatmış olacağım. Yani size bugünlük iki ev gösterdim. Yani çok güzel bir, benim için çok güzel bir video oldu bu. Bu videoyu ne olur Allah rızası için like atın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bakın kalbim küt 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 atıyor ve beni kırmayın arkadaşlar. Siz beni kırmazsınız, ben size inanıyorum. Ve sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ve aşağıdan videoyu beğenin ve bir yorum yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı ben okuyorum, merak etmeyin. Okumuyor şimdi bu bu kız bu, bu kız okumuyor. Buna bir yorum atmayalım. Buna like atmayalım falan demeyin. Yani beni de üzmüş oluyorsunuz. Yani öyle yaptığınızda. Yani premium özellikler bence harika arkadaşlar. Mesela Roblox oynayanlar premium bence alır. Ben aldıysam siz de alırsınız. Ben bedava bir şekilde aldım arkadaşlar aslında. Arkadaşlar oyuna bir çık gir yapalım en iyisi. Ben başka ev daha göstereyim isterseniz size. Oyuna bir çık gir yapalım. Arkadaşlar çok heyecanlı gerçekten. Şimdi yine girelim. Girilmiyor. Hı, girildi. Arkadaşlar çok güzel, gerçekten çok güzel. Harika. Premium özellikleri müthiş. Parmaklarınızı yersiniz vallahi. Arkadaşlar müthiş, bakın müthiş. Şimdi giriliyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel arkadaşlar ya, gülmekten çatlayacağım. Premium geldi diye şu an gülüyorum ha arkadaşlar. Ay çok güzel. Ay çok güzel ya. Bayılıyorum ben ya premium özelliği. Hangi yere yapalım? Şuraya yapalım. Ya da şu şu premium özelliklere bayılıyorum. Aa, premium gitti mi? Eğer premium gittiyse ağlayacağım. Bir dakika. Eğer premium gittiyse ben vallahi küseceğim ha şansla. Premium ev alabiliyor muyum şu an? <gasps> Hayır arkadaşlar, premium mu gitti bende? Ya. Ya arkadaşlar. Ha gitmemiş. Aa gitmiş. Of arkadaşlar ya. Keşke çık gir yapmasaydık. Of ağlıyorum ya ben. Premium anahtarı alabiliyor muyum? Hayır ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tarz videoları isterseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Ve kocaman kalpler gönderiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.